Okuması çok kolay ama anlaması çok zor. O zaman yanlış mı hatırlıyorum ben? <laughs> Commodus işte o <laughs> kötü olan gladyatörün savaştığıdır. Tamam, o zaman biraz şeye gireyim. <laughs> Ben lambamdan oldum ama o hırsız oldu.
Gökçe Hocam, Bibliyofil'e hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Ee, hocam Bibliyofiller için hangi kitabı seçtiniz? Neyi konuşuyoruz bugün?
Marcus Aurelius'un Kendime Düşünceler.
Marcus Aurelius, e, Stoacı filozof Marcus Aurelius.
Evet, Roma İmparatoru, işte milattan sonra ikinci yüzyılda e, yaşamış.
Hı hı.
Germen istilaları var Roma'da. E,
Bu kitabı da Germen Savaşı sırasında yazmış değil mi? Böyle birden ortadan başladım konuyu ama.
aslında bu bir, onun yazmak istediği bir kitap değil. Bizim bu okuduğumuz kitap onun günlükleri.
Heh. Kendine düşünceler tam gerçekten.
Ee, evet, Stoacı'nın hatta Kendime Düşünceler diye bir başlığı yok. Yani Stoacıların e, kendileri için aldıkları notlar olur.
Hı hı.
Marcus Aurelius'un kendine aldığı notlar bunlar.
Telkinler hatta biraz sanırım böyle.
Evet, yani çünkü doğruyu hatırlamanız gerekiyor. Ee, yanlıştan kaçınabilmek için doğrunun sürekli önünüzde olması gerekiyor.
Hı hı.
Marcus Aurelius e, bunu yapmak için işte vebayla, kıtlıklarla, işte Roma'nın ciddi iç çalkantılarıyla, iç savaşlarla uğraştığı bir dönemde e, bu notlarını sürekli yanında gezdirmiş.
Kimdir'e dönelim.
Bu notlara bizim ulaşmamız çok sonra. Hep parça parça işte e, aydınlanmadan sonra derli toplu halde e, ediniyoruz ve şu anda işte bizim e, kullandığımız kitapta e, öyle ortaya çıkıyor. Fakat kitabın mesela işte birinci kitap, beşinci kitap, on ikinci kitap diye ayrılmış ama aslında böyle bir ayrım yok. Yani Marcus'un notlarından birleştirmişler. Marcus Aurelius'un notlarından birleştirmişler. Ben çok seviyorum Marcus Aurelius'u.
Evet, tekrar kimdir'e dönecek olursak.
Ee, hayat, Roma İmparatoru işte küçükken babasını kaybediyor. Roma'da yetenekli gençlerin e, imparator tarafından evlat edinilmesi var. Marcus Aurelius'u imparator e, evlat ediniyor e, ve kendi veliahtı olarak seçiyor.
Hmm.
Bir kardeşi de var. İki kardeş sonra imparator ölünce e, veliaht oldukları için e, imparator oluyorlar. Beraber yönetiyorlar. Sonra kardeşini de kaybediyor. E, Marcus çok iyi bir eğitim almış. E, ve hatta kitabın hemen başında şeyden bahseder. Babasından, öz babasından öğrendiği, sonra babam dediği işte imparatordan öğrendikleri, dedesinden, annesinden öğrendiklerinden hep bahsediyor ve şey e, biliyor.
İmparatordan.
E, bunun değerli olduklarının farkında ama çok iyi filozoflardan, çok iyi hocalardan eğitim almış.
Hı hı.
E, çok yetkin ve imparator olmasa filozof olmak isteyecek kadar da e, bu işe gönül vermiş birisi.
Zaten e, Batı felsefesinin sanırım tek E, imparator filozofu.
Evet, o Platon'un Platon'un bahsettiği hani imparator filozoflardan bir tanesi.
Heh, devletteki o ideal yönetici bulundu, o değil mi?
Aynen öyle. İstediği o. E, Marcus ve bunu tarihçiler söylemiyor. E, Marcus Aurelius'un filozof imparator olduğunu döneminde söylüyorlar. Yani o döneminde takdir edilen bir şey.
Hı, yaşarken de böyle anılıyor yani.
Hatta e, hitabet hocası Fronius yanılmıyorsam şey diyor. Hani sen biraz filozofluğu bırak, imparatorlukla filozof beraber olmaz diyor. Halbuki e, Marcus Aurelius öyle birisi değil. Yani e, sarayda imparator kıyafetleriyle gezmiyor. Görevini gereği kıyafetini giydikten sonra basit kıyafetler giydiğinden çok bahsedilir. O tarihçilerden de bahsedilen bir şey.
Hı hı.
Ve e, şeyde kendi hayat felsefesine uygun yaşıyor. Filozof o zamanlar bizim anladığımız gibi değil. Yani hani oturup da e, bir metinler çıkartayım değil, bir hayat tarzını takip eden insanlar.
Başını elinin arasına koymuş böyle sürekli düşünen <laughs> insan modelleri değil yani.
Evet ya değil, çünkü onlar hayatın bir felsefesi olması gerektiğini, bir hayat tarzı olması gerektiğine inanıyorlar. Marcus Aurelius da buna inanıyor ve işte Kozmopolis'ten bahsedenlerden bir tanesidir Marcus Aurelius. Yani günümüze çok e, uygun olmasının sebeplerinden biri o.
Hı
Çünkü e, insanların hepsinin kardeş olduğuna, hepimizin e, bir elin parmakları gibi farklı olsak da bir bütüne ait olduğumuzdan bahseder. E, böyle yaklaşır. E, işte insanlara kızmak, Stoacı felsefede zaten kızmak diye bir şey doğru değil. Ee, insanların hataları cehaletten yaptığının farkında olur ama adaletten mesela vazgeçmez. Yani çok adildir. Ee, işte Germenlerle savaşırken de, Germen klanlarıyla savaşırken de adil davranır. Ee, isyanları bastırırken de adil davranır. Ama gerçekten çok zor bir hayatı vardır. Yani imparator olduğu için özenilecek bir hayatı olmamış.
hı.
on dört çocuğu oluyor, yanılmıyorsam hepsini kaybediyor. Bir Commodus kalıyor, işte bir tek oğlu kalıyor, ona şeyi bırakıyor, imparatorluğu bırakıyor ve Commodus belki Nero kadar kötü bir imparator. Hani o kadar kötü. İşte Gladiator filminde e, izlediyseniz, hani izlemiştir belki e, seyircileriniz.
Hı hı.
Orada yaşlı ve iyi olan e, Marcus Aurelius'tur. Commodus işte o <laughs> kötü olan gladyatörün savaştığıdır.
Tamam. İşte babalar ve oğullar <laughs> tezatı.
Yapabilecek bir şey yok, evet. Yani Marcus'un belki istediği kişi o değildi.
Hı hı.
Ama <coughs> her zaman istediği olmuyor.
Biraz kitaptan bahsedecek olursak içinde e, birinci kitap, ikinci kitap, dokuzuncu kitap, kaç, on, onda sanırım.
O on ikiye gidiyor galiba, evet.
On, e, bunların birbirinden farkı ne, ayrımı ne?
Aslında
Kurguda bir farklılık var mı yani?
bunlar kendi notlar olduğu için böyle bir kitap ayrımı, hatta cümle ayrımları, işte paragraf ayrımları da yok.
Yüklem kullanmamış hocam.
Evet, yani o şeyde Latince'de de öyleymiş, çok sıkıntısı var.
Yüklem kullanmamış o uzun.
Yani çünkü kendi notlar almış. Ee, sizin oturup kendinize aldığınız notlar gibi. Tabii o dönemde kağıt kolay değil. Bunları yanında taşıyor ama e, özlü sözler kaydetmiş mesela.
Hı.
İşte dokuzuncu kitapta falan özlü sözler var. Başka filozofların sözleri var. Şimdi okuması çok kolay.
Bir oturuşta okuyabilirsiniz.
Evet, evet.
Ama anlaması çok zor bence. Şu açıdan zor, çok aslında ufacık geçiştirdiği yerler çok derin anlamlara gidiyor.
Bir de çok konudan konuya sıçrayan bir yapı var. Tabii birbirinden bağımsız aynı paragrafın içinde bir yerde yöneticilikten bahsedip bir yerde çok gerekli gereksiz banyo yapmamak <laughs> önerisiyle devam edebiliyor.
Evet. Şimdi
Kavramaya çalışıyor.
Pierre Hadot isimli bir Fransız filozof ve araştırmacı var. Marcus Aurelius'un bu kitapta anlattığı felsefeyi anlatıyor. Şimdi yüzeysel okuma yaparsanız gerçekten ortada bir bütünlük yokmuş gibi geliyor. Ama kitabın hepsini okuduktan sonra belki bir daha okuyup bir daha notlarınıza baktığınızda aslında Marcus Aurelius'un birkaç tane temel fikri oldukça güzel bir şekilde işlediğini görüyorsun.
Hı hı.
Bunlar Stoacı felsefenin özünü anlatan yerler.
İşte o da Stoacı felsefe, değil mi? Hı hı.
Yani işte Kozmopolis'ten bahsediyor, insanların kardeşliğinden, birliğinden bahsediyor.
Hı hı.
Bir her olanın bir sebebi olduğu ve bunu kabul etmek gerektiğinden bahsediyor. Bu yönüyle aslında Marcus Aurelius Batı'yı etkilediği kadar İslam filozoflarını da etkilemiştir. Yani mesela Kindi'de Marcus Aurelius'un düşüncelerine yakın yerler görürsünüz.
Hmm.
Hani e, Aquinalı Thomas'ta da görüyorsunuz ama şeyde de görüyorsunuz.
Kant'a Kant'a bile etkilediği söyleniyor. Ben çok bağlantı kuramadım ama birçok kaynak bunu söylüyor da gördüm.
Stoa'nın Kant'tan da Spinoza'da da Stoa etkisi görürsünüz mesela.
Enteresan.
Kant'tan Kant'tan başka Spinoza'da da görürsünüz. Marcus Aurelius o dönemin mesela tartışmalarına girer. Yani der ki işte atomlardan da oluşsa, bir kader de olsa, tanrıların eli de olsa bir hayatında bir düzen var der. Hani bu ne olursa olsun, neyi kabul ediyorsan et der.
Hı hı.
Bunu değiştiremezsin. Yani hani onların kafasındaki atom fikriyle bizimki aynı değil elbette.
Tabii.
Ama
Maddenin özü töz denilen şey daha çok birçok ilk çağ filozoflarının da o arke'den bahsettikleri şey.
gibi bir yerde, evet evet. Evet yani bizim bizim baktığımız gibi bakmamışlar. Ama işte Marcus Aurelius'un biraz hayatından bahsettik.
Hı hı.
Büyük sıkıntılar, büyük üzüntüler yaşamış. Arkadaşlarını kaybediyor, kardeşim dediği insanları kaybediyor, çocuklarını kaybediyor, eşini kaybediyor.
Hı hı.
Bunlara rağmen hayatta ve verimli olmasını sağlayan teknikleri burada anlatmış.
Stoacıların olayı duyguları kontrol etmek değil miydi hocam?
Değil.
Birazcık Stoacılardan bahsedecek olursak.
Aslında tamam. Şimdi popüler kültürde e, Stoacı'nın duyguyu kontrol ettiğini söylüyor.
Değil.
İşte o e, hatta İngilizce çok güzel söylerler.
Hı hı.
Büyük S yazarsanız Stoacı, küçük S yazarsanız stoik, yani o duygusuz insan. Aslında Stoacı'nın amacı duygusuz olmak değil.
Ha. Duygusuzluk değil de duyguları doğru tanıyıp doğru bir şekilde yaşama.
Tamam, o zaman biraz şeye gireyim. <laughs> Şimdi sizin karşılaştığınız şeyler, Stoacı diyor ki karşılaştığınız şeyler. A oldu, ben C'yi yaptım diyorsunuz. İşte birisi bana kötü konuştu, ben üzüldüm, C'yi yaptım.
Aha.
Halbuki o A'nın sizin size birinin kötü bir şey söylemesinin kötü olup olmadığına siz karar veriyorsunuz. Dolayısıyla e, yargı önemli.
Verilen tepki önemli. Olgu değil. Yargı önemli. Olgu değil, yargı. Tamam.
Ya yani bir itki var, bir e, o, olay olmuş. Ona dair yargınız önemli. Dışarıda olan hiçbir şeyin sana zarar verme ihtimali yok. Sen ilkenden, iyiden, senin yönetici ilkenden, doğandan ayrıldıysan zarar verirsin. Ve mesela stoacılar için birinin hırsızlık yapması, bir eşyanızın çalınması, işte Epiktetus'un örneği vardır.
Hı hı.
Lambasını çalarlar, ben işte üzülmüyorum der. Ama ben lambamdan oldum ama o hırsız oldu.
Aa, güzelmiş.
Hırsız olmak daha büyük problem. Ya da işte birisi Marcus'un sürekli şey yaptı.
Değil mi?
Dışarı çıktığınızda insanların size kötü davranacaklarını, işte gürültü yapacaklarını, hakaret edeceklerini, kibirli olacaklarını, şunu bunu bir sürü şeyleri bekle diyor. Bu insanlarda var. Ama sen yönetici ilkene göre davrandığın için e, sen bunların karşısında doğru yargıyı bulmalısın diyor. Birkaç kere okudum kitabı. Öğrencilerime, arkadaşlarıma, işte beraber çalıştığım insanlara tavsiye ediyorum.
Bizlere.
Sizlere de tavsiye ediyor olmamın sebebi bu.
<laughs> Peki hocam bu postmodernist dünyada spiritüelliğin e, revaçta olmasıyla birlikte tekrar bir stoacılara dönüş, onların tekrar bir popülerleşmesiyle ilgili ne düşünüyorsunuz? Nasıl yorumluyorsunuz?
Ben Stoa'nın, e, Stoa'ya tekrar
Şey gibi böyle hani ilk çağdan, e, klasik dönemden seslenen bir küçük secret kitabına dönüşebiliyor stoacıların kitabı. Çünkü bu düzlemde.
Secret'ı okumadım. E, dolayısıyla şeyi bilmiyorum.
Ben de okumadım. Pek de sevmem spiritüel.
E, hani e, o yanılmıyorsam işte on dokuzuncu yüzyılda çıkan bir akımın aslında devamı. E, yani hani be, zihnin her şeyi etkilediğini söyleyen bir şey.
Bu spiritüel, ha, evet, mindfulness e, şeylerin, akımlarının yok değil mi?
Ha, ama e, Stoa'da böyle bir şey yok aslında. Stoa'nın derdi, ama Stoa'nın şu anda popüler olmasının sebebi büyük ihtimalle Stoa'nın tarihte popüler olduğu zamana bakın.
Bambaşka, daha, daha derin. Hı hı.
E, Atina'da popüler olduğunda e, Atina e, karma, yani e, Yunan devletleri, işte bu e, şehir devletleri karmaşa içindeler.
Hmm. Kaos.
Evet, bir karmaşa ve bir belirsizlik var. Roma'da popüler olduğu dönemde gene bir karmaşa ve bir belirsizlik. İşte Germen akınları var, veba var, hastalıklar var.
Pandemiler değil mi? <laughs> Ne kadar tanıdık.
Ben bu kitaplarla, yani Stoa ile benim tanışmam da mesela pandemi sırasında oldu. O belirsizlik içinde kendi sağlık korkularınızı bir kenara koyuyorum.
Yalnızlık.
İşinizi iyi yapamadığınızın korkusu var. Çünkü bir fayda vermeniz gerekiyor. Yani, hak, yani yapmanız gereken bir şey var. Onların hepsinin iç içe geçtiği bir yerde ben Stoa'yı buldum. Stoa'nın bize verebileceği işte bu karmaşa içinde aslında sizin kendi doğanıza uygun davranırsanız, Dışarıda karmaşa olanın sizi etkilemeyeceği. İşte Zeno, Stoa'nın kurucusudur Kıbrıslı Zeno.
Evet.
Romantik bir hikayesi var. E, boya getiriyor. Çok pahalı boya tabii şey. İmparatorlar mor giyiyorlar. Kraliyet mor giyer o zaman. Mor da işte bir böcekten alınıyor.
Asillik sembolü.
O, onu fıçılar halinde çok pahalı bir boya. Onu getiriyor ama o sırada gemisi batıyor. Çıkıyor karaya, Atina'da ne yapacağım? İşte o sırada e, bir kinik filozofun e, kitaplar bakarken bu kitaplardaki insanlara benzer birini bana anlat diyor. İşte orada kitapçı. O da bak diyor, şuradan bir kinik filozof geçiyor. Onu gösteriyor. Sayniklerden bir filozofu gösteriyor. İsmini hatırlamıyorum. Ee, oradan başlayan ve evet ben bunu anlatayım işte revak. Hatta e, Arap metinlerinde revakiyun derler. E, stoa işte bu e, duvarların etrafındaki o, o yani yapının adı o.
Ha, Stoa aslında bir e, yapı, inşaat, mimari bir kavram değil mi?
Yapının ismi, mimari mimari şey, o duvar, bu resimli duvar e, gibi bir şey o.
Hı hı.
Yani mimar olmadığım için tam ifade edemiyorum.
Evet, mimari bir şeyin adı, bir bin...
Ya fotoğraflarını görsem anlatacağım <laughs> ama şeyi söyleyemiyorum. Revak, revakiyun işte yani Arapçada birkaç şey var. Revak yani oradan geliyor e, ve orada anlatmaya başlıyor ve felsefe böyle başlıyor.
Şuraya bir örneğini koyarız biz kenara.
Evet, süper olur. Yani buradan yürüdüğümüz zaman işte şeyi görüyoruz. Karmaşayla başa çıkmak için bizim araçlara ihtiyacımız var. Bu araçlardan bir tanesi de işte Marcus Aurelius hayatında bir sürü kötülüğe rağmen kötü olmamış birisi. Çünkü hayatınızın ne kadar süreceği belli değil. Onu biz bilmiyoruz. Ama Seneca'nın bir örneği var. O da stoacı bir filozof.
Hı hı.
Bir oyunun diyor, ne kadar iyi olduğu o oyunun ne kadar sürdüğüyle ilgili değildir. Dolayısıyla hayatında ne kadar iyi olduğu ne kadar sürdüğüyle ilgili değil diyor. Marcus Aurelius e, iyi bir hayat yaşamaya çalışmış bir insan. Bu kitapta o iyi yaşamın özünü görüyorsunuz. Bunlar kendisine aldığı notlar.
Tam e, sosyal medyaya post olarak atmalık, <laughs> atar yapmalık, mesaj göndermelik.
Aynen öyle. Yani <laughs>
Güzel böyle e, sizin sosyal medyaya post olarak atacağınız kadar favoriniz olan e, kısım neresi olurdu?
Ve mesela bu benim çok böyle değer verdiğim şeylerden bir tanesi. Mesela hekimler ansızın ortaya çıkabilecek durumlar için daima çalışma alet ve donanımlarını yanlarında bulundurur. Bu yüzden sen de tanrıları ve insanları anlayabilmek için bilgilerini hazır tut. Çoğu şeyi en küçük işleri yaparken bile bunları birbirine bağlayan nedeni hatırlamak gerekir. Ee, bizim erdemlerimiz, e, hayat anlayışımız, ilkelerimiz en ufak şeyi yaparken bile yanımızda olmak zorunda. Bugün ben bunu eksik yapsam, bunu yanlış yapsam bir şey olmaz diyemezsiniz. Çünkü o yaptığınız küçük işler sizi tanımlayan işlerdir. Yani o tanrılar diyor, biz tanrılar demiyoruz tabii ki ama e, Bilgimizi yanımızda tutmazsak, işte en önemsiz saydığımız insana bile davranırken kendi ilkelerimize uygun davranmazsak, saygınlığımıza uygun davranmazsak, onun problem olduğunu anlatıyor, hatırlatıyor. Çünkü işte hekim nasıl aletleriyle geziyormuş o zamanlar öyle değil mi?
<laughs> Çantalı.
Çantaları var. Her an çünkü hayat kurtarmak zorunda. E, en önemli hayat bizim için hangisi? Kendi hayatımız. O zaman hayatımızı iyi yaşayabilmek için o önemli hayatın sahibi olmamız, onu sürekli dikkat etmemiz gerekiyor. Veya altıncı kitap yirmi bir. Eğer biri benim düşündüklerimin veya yaptıklarımın doğru olmadığını ispatlarıyla ortaya koyarsa onları düzeltir ve o kişiye minnettar olurum. Çünkü hakikati arıyorum ben ve kendini kandırmada, cehalette ısrar edenler haricinde hakikatten hiç kimse zarar görmez. Mesela dünyada şu anda en büyük problem bir kutuplaşma, bir kamplaşma. Birbirimizi dinlemiyoruz.
Hı hı.
Yani e, tüm dünyada böyle bir problem var. Halbuki birilerinin benim düşüncelerimin e, hatasını ortaya koyması ki bilimin temel e, kurallarından biri bu. Birisi gelip bize hatalı olduğunu söyleyebilirse, yok ben deneyi yaptığımda e, o laboratuvardaki deneyi beklediğimi veriyorsa boşuna yaptım. Yeni bir şey öğrenmiyorum o zaman ben. Beklemediğim bir şey çıkması lazım. Ya da benim deneyimi birisi eleştiriyorsa, benim yöntemimi birisi eleştiriyorsa bana yeni bir şey öğretiyor demektir.
Hı hı.
Marcus Aurelius bunu anlatıyor. Hayatta da her şey böyle. Yani birisi size yanlış yapıyorsun dediğinde onu dinle, sana zarar vermiyor.
Çok pozitif bir yerden de yaklaşıyor. İnsanlar sadece istemeden hata yapar diyor. Ben biraz gülümsedim burada ama <laughs> çok sanırım stoacılığı özümseyememiş olabilirim.
Aynen öyle, evet. Ona şuradan geliyor. Ee, Epiktetus'un hırsızlık örneğine gelelim. Siz hırsız e, sıfatını taşımaktan korkmuyorsanız cahilsiniz. Şeyin, Stoacıların dört temel ilkesi var. Adalet, e, bilgelik, ölçülülük ve cesaret. Bilgeliği İngilizce wisdom diye çevirmişler ama aslında bizim daha doğru bir kelimemiz var. Basiret.
Hı hı, evet, güzel.
Çünkü pratik bilgelikten bahsediyor. Önce ne olacaksınız? Basiretli olacaksınız. O, olayları anlayacaksınız. Sonra ölçülü olacaksınız. Karşınıza gelen şeylere karşı nasıl davranacağınızı bileceksiniz. Sonra e, adil olacaksınız. Adalet uygulayabilecek kadar da cesur olacaksınız. Bunların hepsi birbiriyle beraber çalışıyor. İşte insanların size kötülük yapması bilerek değil, cahil olduklarından.
Ben bir alıntıyla <laughs> katkıda bulunmak istiyorum.
Lütfen.
Epiktetos'tan alıntıladığı ceset taşıyan küçük bir ruhsun sen.
Bunlar mesela işte şey düşünün, şimdiki zamanda olsa büyük ihtimalle cüzdanına koyduğu kartlardı bunlar. Sıkıldığında, sıkıştığında açıp bunları okuyor.
Biraz şeylere de benziyor hocam. Ee, oğluna öğütler falan şeklinde e, Türk tarihinde falan vardır ya, onlara benziyor.
Evet, evet, değil mi? <laughs> Bu, bunların görülmesini beklemiyormuş. Zaten o yüzden çok basit. Yani çok kendi insani dertlerini de e, Marcus Aurelius burada anlatmış. İşte e, Kendini sakınmaya çalıştığı şeylerden bahsetmiş burada.
Çok teşekkür ederiz hocam. Okuyalım, okutalım diyerek kapatalım.
Ben teşekkür ediyorum. Evet.
Çok teşekkürler. İyi ki geldiniz.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Çok sağ olun hocam.